Bir ay sonra ertelenmesi, diğer gelelim ondan sonra konu başlığımız. Bir ay sonra ertelenmesi bizim açımızdan nasıl bir duygu ve düşünce oluşturur? Gelelim ondan sonra üzerinde konuştuğumuz üçüncü alana. Aslında sevgili arkadaşlar, yani sınavların ertelenme olayını hepimiz bekliyorduk. Hani nihayetinde dünyanın içerisinde bulunduğu durum, ülkemizin de bu koronavirüs süreci nedeniyle bu sürecin erteleneceğinden ondan sonra hep birlikte yani biz bunu bekliyorduk ve beklenen bir şeydi bu. Ama önemli olan bu süreci çok iyi değerlendirmektir. Ve bu süreç içerisinde sürece pozitif bakarak özellikle hayallerimizi, hedeflerimizi, idealimizdeki üniversiteyi ve gideceğimiz bölümü ondan sonra kendimize hatırlatarak biraz daha motivasyonumuzu yüksek tutalım. Ve asla bu süreçte hayal kırıklığına ve umutsuzluğa kapılmayalım. Çünkü bu sürecin en önemli olan durumlarından biri kişinin moral ve motivasyonu yüksek tutması ve çalışma azmini asla bırakmaması. Sevgili adaylar, şimdi bu süreç de geçecek. Bu sürecin geçeceğinin farkındayız. Ama önemli olan bu süreci çok çok iyi değerlendirmek. Bunun altını çiziyorum. Şimdi ekran başında bizleri izleyen sevgili arkadaşlarım şunu diyebilirler. Hocam nihayetinde işte 109 günümüz kaldı. Zaten aslında ben bu günleri saymıyorum. Aranızda bu günleri çok iyi sayan arkadaşlarımız var. Evet, toplam 109 günümüz kaldı. Yani süreç o kadar da beklediğimiz gibi çok ciddi bir zaman değil. Ve bu zaman dilimini çok çok iyi değerlendirelim. Bizim için kriter noktası şu anda bu. İkinci olay ise zaman zaman sosyal medya hesaplarımızdan, sosyal mecralarımızdan bize ulaşan adaylar var ve görüştüğümüz arkadaşlarımız var. Bu arkadaşların bazı hataları var. Lütfen eğer böyle yapan değerli arkadaşlarım varsa lütfen bunu ortadan kaldır. Nelerdir? Şu anda halen çoğu arkadaşımız TYT'ye ağırlık vererek AYT'nin önemli farkında değiller. Yani AYT ve TYT dengesini iyi sağlayamıyorlar. Sevgili adaylar, ne olursunuz bu süreçte AYT ve TYT'nin dengesini çok çok iyi sağlayalım.